Merhabalar. Bu videomuzda bir PowerPoint dosyasını şifrelemeyi göreceğiz. Şifreye girmeden PowerPoint dosyamızı açmayacak. Bunun için yine ilk olaraktan dosya bölümüne geliyorum. Dosya bölümünde bulunan menülerden bilgi menüsüne tıklıyorum. Burada sunuyu koru diye bir seçenek bulunmakta. Sunuyu koru seçeneğine tıkladığım zaman burada bana birkaç seçenek verecek. Biz sunumumuzu şifrelemek için parola ile şifrele diye bir seçenek bulunmakta ve bu seçeneği seçiyoruz. Seçtiğimiz seçeneğe karşımıza gelen yerde bizden bir parola istiyor. Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaptım. Tamam dediğimde tekrardan şifremi girmemi istiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaptım. Tamam dedim. Artık bu dosyam koruma altında. Şimdi hemen bu dosyamı da kaydediyorum. Masa üstüme. İsmi de deneme olsun. Deneme isimli PowerPoint sunu. Hemen bunu da kaydettim artık. Şifreli sunu yazdım. Ctrl S. Kapattım. Şimdi deneme isimli sunumumu açtığımda benden şifre isteyecek. Tıkladım. İçeriğini göstermiyor. Parolamı girmediğim takdirde örneğin 1 2 3 girdim. Yanlış girdim. Parola doğru değil diye hata verecek. Bu şekilde hemen tekrar kapatıp açıyorum. Şifreme doğru giriyorum. Şöyle artık sunumumu açmış olacak. Bu şekilde şifre koyabiliyoruz. Bu dersimiz böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.